Toplamda yedi yüz elli lira hepsi. Hayırlı olsun yazıyor Aydın. <clears throat> Furkan Şengül kayıt yaptırıyor mu abicim? Kayıt gelsin, fiyatın geçerli olsun. Serdar abi numaranı yaz. Sen de kayıt yapalım, yoksa kuşlar kalacak abi. Abi yoksa kalıyor bunlar. İndir kalsın abi ya. Bize kalsın bunlar. Bize kuş lazım pazar günü.
Aynen öyle.
At şu hünkâr erkeği atsana, şu kırmızının bir tanesini at abi.
Hangisi? Hangisi kapıyı? Geliyormuş.
Bu burada kalan bak bakayım şu erkek dişi mi? O dişi herhalde. Şu erkeği at abi.
Ama üç iki
At at bir şey olmaz kardeşim. Buyurun abi, hünkâr erkek isteyen arkadaş. Hünkârı isteyen arkadaşlar erkek.
Ha, çöp tenekesine gönderdim.
dört yüz lira, dört yüz lira, dört yüz lira abi. Hünkâr erkek dört yüz lira. dört yüz var mı abiler? Hünkâr erkek dört yüz lira abiler.
Lazım
Takım isteyen de varsa sekiz yüz. Yazdım abi diyor ama nereye yazdın abi? Gelmedi ki abi.
Şimdi
Serdar abi geldi mi? Serdar.
yok mu abi? Bir dakika yazdım gibi.
Seçkin.
Evet abi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Yaz.
Cabbar abi pazar günü bekliyorum ha.
Tamam geleceğim.
Tamam hadi Allah'a emanet olun. sekiz yüz lira var mı abi takıma? Yoksa kalıyor abi. Beyaz yok abicim ya. Beyaz hünkârı yok. Al abi bunları aşağı. Abiler herkese hayırlı akşamlar. Yayınımız bu kadar bu akşamlık. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Kesenize bereket. O şey mi ya?
Renk. İşte ona bakacağım da. Zaten kapatıyoruz canlıyı. Ha bak şimdi. Geç.
Şey mi değişti, renk mi değişti acaba?
Ona bak.
Hmm, ton farkı var.
Hayırlı akşamlar Erdinç. Memo bırak da karıştırma fazla. Normal al, en başa al yine.
Tamam bak onları da seyretsinler.
Normal al, normal.
Burada bak şimdi kırmızı kuşak nasıl?
Yok böyle şey gibi duruyor. Bir şey yağı gibi duruyor. He, renk oldu he.
Abi haftaya gelirim.
Aynen.
Cevap ver adama.
Görünüyor ya.
Hmm.
Abi bir saniye kapatma. Serdar Sevgili'den geldi abi.
Tamam, Serdar abiden gelmiş numara. Tamam, pazar günü o zaman. Abi atsın bana yaz, bana yaz atsın abi. Pazar günü teslim edelim abi kuşları.
Nereye gelmiş?
Numarası gelmiş.
Serdar Sevgili ne almıştı abi?
Ver koyun bir dakika. Neyse.
Çok şey ya. Çok soğuk. Sen normal al, normal. Hayırlı akşamlar Kenan abi. <clears throat>
Ya Furkan Şengün neye vurmuştu? Eklendi mi?
Eklendi eklendi. Furkan'a söyler misin ekledi abi?
Tamam Furkan, eklenmişsin. Kaydın geçerli.
Mardin'e Mardin'e.
Ha, Mekselli takıma vurdu Sezer.
He?
Mekselli takıma vurdu.
Hangi takımda onlar?
Furkan Şengün Mardinlere sıvamaları.
Mavileri <clears throat>
iki yüz T L diyor şimdi.
iki yüz T L mi diyor? O tek erkeğe yaptı herhalde ya.
Evet.
Kaldı abi Mardinler.